Merhaba arkadaşlar, Oyuncak Butiğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok zevkli bir şey yapacağız. Ben çok seviyorum daha doğrusu bu işi. Hazır böyle topladığım yine Barbie evi için ne olur diye böyle etrafa baktığımda yine mutfağıma çok güzel şeyler buldum. Böyle bir bu aslında e, buzdolabı için yapılmış bir tane e, buzdolabı süsü daha doğrusu. Bunu hemen aldım. Dedim ki bunu ben Barbie mutfağımda kullanabilirim. Renklendireceğim. Bunu daha önce yine görmüşsünüzdür. Ee, daha önceki videolarımda göstermiştim. Şimdi bunları renklendireceğim. Böyle yine anahtarlık ama bunu ben Barbie evinde bir resim çerçevesi olarak kullanacağım. Bunları bugün renklendireceğim. Sizle birlikte yapmak istedim bunları. Çünkü benim en sevdiğim şey aslında böyle ham şeyleri alıp renklendirmek. Hadi gelin başlayalım. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım hangi renk yapacağım. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Tamamen doğaçlama yapacağım. Sizle birlikte yapacağız yani. Hadi başlayalım. Aynayı varak yapacağım. Biraz eskitme yapacağım. İki kat atıyorum. Bir katını kuruttum. İkinci katını atıyorum. İkinci katını atıyorum daha net çıksın diye. Yeni bir Barbie odası, oturma odası yapmayı düşünüyorum. Sizlerle de paylaşacağım bunu. Şimdi böyle bir kurusun. Diğer çerçevelerimi de şöyle ilk katını attım. İkinci katını boyayacağım. Bunları da renklendiriyorum. Hatırlarsanız daha önceki e, videolarımda bunları hazır almıştım. E, göstermiştim size. Şimdi renklendiriyorum. İçindeki e, resmi değiştireceğim oda için. Diğerinde pembe yaptım. Onun da ikinci katını atacağım. Böyle benim gibi boyamayı seviyorsanız e, alıp boyayabilirsiniz hazır. Hobi dükkanlarında da var bu tür şeyler. Ama yine kendim yapayım, ben kendim yapmak istiyorum derseniz bu çerçeveyi ve bu çerçeveyi e, daha önce yine bir maske yapmıştım beyaz kilden. E, onunla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendiniz istiyorsanız yapmak. O da çok zevkli. E, kuruduktan sonra renklendirebilirsiniz. Evet, ikinci katları da attım. Şimdi kurumaya bırakacağım. E, bu arada kuruduktan sonra biraz eskiteceğim bunu. Ve bir aynamız var. Aynayı yerleştireceğim. Bu ayna olacak. Barbie evine güzel bir ayna yapmış olacağız. Şununla da birazcık eskitmek istiyorum. Şu köşelere. Elle ya da süngerle de yapabilirsiniz bunu. Şöyle koyulaştı. Varağın üstüne birazcık renk atacağım.
Evet, fena olmadı. Eskittik. Biraz kurusun. Kuruduktan sonra belki bir kat daha boya girebiliriz. Evet, şimdi bunlar bir köşede dursun. Şunu da biraz renklendirmek istiyorum. Bunu da şöyle pembe mi yapsam acaba? Bunu da mutfak için, Barbie mutfağı için gördüm. Hoşuma gitti. Barbie mutfağında kullanacağım. Böyle tezgahlar da yapabiliriz tahtalardan. En kısa zamanda onları da göstereceğim size. Bu boyalar çok güzel. İçinde yaldızlar var. Boyadığınızda kendiliğinden simli yaldızlı çıkıyor. Evet, kurumuş. Şu anda bir tane böyle bir aynam vardı. Hatırlarsanız bu aynayı da. Bu ayna birazcık buraları bozulmuş. Onu şimdi bunun içinde kullanacağım. Şu bozulmayan kısmını keseceğim ve içine yerleştireceğim. Eski şeyleri de böyle atmıyoruz, dönüştürüyoruz arkadaşlar. Tamam. Hepsini kullanıyoruz. Şimdi bu üstündeki şöyle bir mika. Kolay kesebilmem için önce şunu keseceğim. Şu iç kısmını alacağım. Hatta şöyle yapayım. Bu tarafı yapışkanlı, daha kolay olacak. Ama temiz kısmını almak istiyorum. Evet, şimdi aynayı yapıştırdım. Sizin böyle aynanız yoksa üzülmeyin. Folyo ile de yapabilirsiniz. Şu e, şeyler var ya, metal. Onlarla da yapabilirsiniz. Şimdi üstüne minik minik küçük desenler yapayım dedim. Şöyle yine pembeyle yapacağım. Aslında boncuk boyalar var. Kabartma yapmak isterseniz o boncuk boyalarla da böyle figürler yapabilirsiniz çerçevenin üzerine. Evet, düz de bırakabilirsiniz. İsterseniz böyle minik figürler de yapabilirsiniz. Ben birazcık renk vermek için pembeyle üzerinden boyadım. Sade de bırakabilirsiniz. Evet, Barbie eşyalarım hazır. Bitti. Şimdi Barbie evin içine yerleştirmeye gelecek. Bakalım nereye yerleştireceğim. Şu bizim eski dekorun içine yerleştirmeye çalışacağım. Size de göstereceğim. Hadi gelin bakalım nasıl olacak dekorun içinde.
Şen ablacığım, duvarlar hazır. Hadi getir bakalım. Takalım nasıl çıkacak, neler çıkacak. Merak ediyorum. Vallahi ben de merak ediyorum ama biraz tabii boş olacak buralar. Olsun olsun, önce bir yerleştirelim bunları. Ondan sonra diğerlerini de yaparız. Evi yeniliyoruz nasıl olsa.
Şen abla, evet ben de çok merak ediyorum. Anneme sürpriz olacak değil mi abla?
Evet evet, sürpriz olacak. Gelince görünce şaşıracak bence.
Bence de Şen abla, hadi bir an önce takalım şu çerçeveleri, aynayı.
Tamam, hadi takalım bakalım. Şimdi bunu buraya takalım.
Bu ayna burada bence güzel. Bunun altına da şöyle güzel bir konsol yapalım başka zaman. Tamam mı? Hı. Şimdi şunları da şöyle takalım bence, altlı üstlü. Güzel olur. Hı. Şimdi bir taneyi böyle takalım. Bir taneyi de altına takalım. Evet, içindeki resimleri değiştireceğiz sonra. Belki sizin kendi resimlerinizi koyarız ha? Ne dersiniz?
Evet Şen abla, o çerçevelere bence bizim aile resimlerimiz olabilir.
Tamam, onları çekip koyalım o zaman, yerleştirelim.
Evet, o ayna da çok güzel oldu, tamam. Evet arkadaşlar, evin dekorunu değiştiriyoruz. Yeni mobilyalar, yeni eşyalar geliyor. Bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Hadi görüşmek üzere. Oyuncak Butiğim kanalına da abone olun. Şen abla yeni videolar yapıyor çünkü. Bye bye.